Merhaba arkadaşlar. Yeni bir Gözler Kapalı videomuza hoş geldiniz. Arabamız azalıyor. Kerem Alp. Kerem. İşte Kerem Alp burada. Gözlerini kapatıyorsun şimdi. Kapat, bakma. Kapat. Bir. iki, üç. Üç tane aldın mı? Tamam. Değiştirmek istediğin araba var mı? Var mı? Değiştirmek istediğin arabayı bana ver. Bakıyoruz. iki bin yirmi Corvette. Tamam. Saniyen başlıyor. on, dokuz, sekiz, yedi, altı. Seçtin mi? Tamam. Gel bakalım. Şunu atıyoruz. Tamam. Geç bakalım karşıma. Sandalyeyi bu tarafa çek. Tam karşıma gel. Hı. Şimdi getir bakalım. Ben açayım şunları. Önce hangisini inceleyeceğiz? Aha, Mercedes mi aldın bak en sonunda. Mercedes'i almayı başarmışsın. Hadi bakalım. Gönder. Evet, iki bin on altı Ford'umuz var. Interceptor diyor. Polis arabası olarak üretilmiş bir model galiba.
Arkasında karavan var.
New York Polis Departmanı olması lazım burada. Yan taraftaki dekallerimiz güzel. Şu yan tarafa bir stop grubunu yapmışlar ama o arkaya yansımamış. Arka tarafta yarısı boş kalmış ve diğer hiçbir detayımız yok. Şöyle bir ışığımız var. İkiz aynalarımız mevcut. Yine şu yandan hafif fırlamış bir far detayımız var. Onun haricinde önümüzde bir koruyucumuz var. Başka da detayımız yok. İçerisi de çok az gözüküyor. iki numaralı cam galiba. Şöyle kameradan belli bir açıyla yaptığımız zaman net gözüküyor ama dışarıdan biraz zor gözüküyor. Jantlarımız da eh işte. Hatta kötü bence. Bir polis arabası olarak normal ama. Ve bir de çeki demirimiz var burada. Ne taşıyacaksak bununla. Ama duruşu gayet şöyle güzel bir polis arabası. Evet, ikinci arabamız. Of. Geldi geldi. Mercedes Benz.
Ön taraf çok güzel. Detaylarımız var. Plakalığımız var ama herhangi bir yazı detayı yok. Direksiyonumuz solda. Dikiz aynalarımız mevcut. Burada da ah, kameraya göstermemişiz. Burada da amblemimiz var. beş yüz E yazıyor ve plakalıkta Hot Wheels logomuz var. Stop grubumuz da mevcut. Şuradan küçük bir çift egzoz çıkışımız var. Jantlarımız kötü. Keşke daha güzel bir jant yapsalarmış buna. Arabanın duruşu efsane zaten. Alt plastik, üst metal. İç döşemelerimiz siyah. Jantını da güzel yapsalarmış. Çok güzel bir araba bu. Şöyle duruşu bile yeter. Mercedes beş yüz E. Hadi bakalım. Ve üçüncü ve son arabamız düşüyordu ki tuttum ama küçük parmağım çok acıdı. Masayla arasına sıkıştı. Bu Toyota neydi? Tacoma. Toyota Tacoma. iki bin modelmiş. iki bin yirmi mi? iki bin mi? iki bin. Gerçi iki binde böyle araba olmaz ki, bu iki bin yirmi model. Oğlum nasıl ses öyle? Sakin ol. Gördüğümüz gibi Toyota yazımız mevcut. Far grubumuz var. Kaputta şöyle bir detayımız var. Siyah bir plastik çıkıntımız var. Jantlarımız boyanmamış, düz. Direksiyonumuz solda, iç döşemelerimiz siyah. Bir sunroofumuz var. İçine bakacak olursak diğer hangi arabaydı o? Bronco muydu? İçi gözükmüyor. Buradan baktığımız zaman tekerleri gözükmüyor. Burada da iç siyah plastik var. Arkada Tacoma yazıyor. dört çarpı dört ibaremiz var. Şöyle yaklaştırayım. Şurada da bir kulp detayı yapmışlar. Stop detayımız da var. Altına bakacak olursak fazla bir detay yok. Şuradan yükseltilmiş, teker büyütülmüş bir arazi aracı olmuş. Tacoma. Çok güzel duruşu. Çok güzel. Evet. Birinci arabamız New York Polis Departmanı'nın aracı. İkinci arabamız Mercedes beş yüze. Diğerimiz de Tacoma. Şöyle yakından gösterelim. Matchbox'ın polis arabası. Bunlar zaten biliyorsunuz Hot Wheels'ın.
Bu da Toyota Tacoma'mız. Gayet güzel bir duruşu var. Acaba şu arabadan başka jantlı çıkıyor muydu ki? Şimdi aklımda bir soru geldi.
Var. Baba, bir tane daha var orada.
Başka jantlı olan varsa arkadaşlar yorumlara yazarsa.
Öyle mi, biz aldık mı? Ay. Biz aldık kutuda.
Yok, bundan başka yok. Bir tek bir. Söylemek istediğin son bir şey
Yok.
yok mu? O zaman bay bay et.